Merhaba arkadaşlar. Swift ile mobil uygulama geliştirme derslerinde for ve while döngülerinden bahsedeceğim. Bir önceki dersimizde switch case ve range kullanımından bahsetmiştik. Programlama dilinde döngüler belirtilen komut satırlarını tekrar tekrar çalıştırılmasını sağlayan yapılardır. Örneğin ekrana 1'den 10'a kadar olan sayıları yazdırmak istesek 10 kere print komutuyla ayrı ayrı sayıları yazdırmak yerine bir değişkeni her seferinde değerini arttırarak yapabiliriz. Daha önceki videolarda for döngüsünde yer yer bahsetmiştim. Hatta kullanmıştık. Yeni bir proje oluşturalım. Single View Application 7. ders olarak kaydediyorum. Next dedim. Hemen View Controller'ımı açıyorum. Öncelikle bir döngü kullanmadan tam sayfa yaptım Xcode'umu. Öncelikle bir döngü kullanmadan 1'den 10'a kadar yazdırma işlemi yapalım. 1, 2, 3, 4. Projemizi çalıştıralım. iPhone 11 Pro'yu seçtim. Oldukça birbirini tekrar eden ve uzun, okumayı zorlaştıran bir yapı oldu. Peki örnek 10'a kadar değil de 100.000'e kadar olsaydı ne olacaktı? İşler oldukça sevimsiz bir hale alacaktı. Tam bu kısım için döngüler birer hayat kurtarıcı diyebiliriz. Hemen yukarıdaki 10 satırlık bir kod örneğini döngüyle nasıl yapacağımıza bakalım. For number in key'ini söyledikten sonra 1 nokta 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 10 dedim. 1'den 10'a kadar 10 da dahil dönmesini istedim. Daha sonra da print number dedim. Tekrar çalıştırdım. İlk 10 sayı bizim print ettiğimiz sayı.
İkinci 10 ise döngünün yazdırdığı, for'un yazdırdığı sayılar. İkisinin arasındaki farkı direkt anlayabiliyoruz gözle görüldüğü gibi. Çok uzun ve karmaşık geliyor. Tabii bu bu kadar basit olmuyor. Proje zamanında burada 1, 2, 3, 4 değil de daha uzun kodlar olabiliyor ve böyle tekrar ettiğini düşündüğünüz zaman burada bir yanlış giden bir şeylerin olduğunu farkına verebiliyorsunuz. Bunlar da kod yazdıkça, kendinizi geliştirdikçe farkını anlayacağınız ve önlemini alacağınız konular olacak. Peki bir farklı kullanımında var Swift içinde. Mesela number değişkenini biz kullanmıştık. For için mesela ben bir değişken kullanmak istemiyorum. Boş bir for oluşturmak istiyorum diyoruz. Yine 1'den 10'a kadar dönsün. Bir isim yazdırsın. Burak ismini yazdırsın 10 defa. Eğer ben burada bir değişken tanımlasaydım ve bunu kullanmasaydım editör beni uyaracaktı. İşte replace edeyim mi alt tire ile diyecekti. Etsin. Bu şekilde boş bir for oluşturduk. Sadece bize 10 kere dönmesini sağlayan bir döngü oluşturduk. Bize 10 kere Burak yazdırdı. Şimdi for döngüsünü array ve dictionary ile birlikte kullanalım. Array ve dictionary konularına da ufak bir giriş yapalım. İleriki derslerde daha detaylı örnekler yapacağız. Öncelikle array ile ilgili bir örnek yapalım. Var şehirler olsun. Mesela İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Çanakkale. Bende birden fazla elemanı olan bir array var ve ben bunları for ile dönmek istiyorum. For yazdım, bir boşluk bıraktım. City in cities. Yukarıdaki cities değişkenime birden fazla elemanı olduğu için for döngüsü kabul etti ve bunda dönebilirsin dedi. Ben her elemanı city'ye vereceğim. Ben de her elemanı tek tek yazdırmış olacağım.
Yukarıdaki printlerimi yorum satırı yapayım. Evet. Şehir İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Çanakkale şeklinde her birini yazdırdık. Burada değişmeyeceği için let tanımlayalım. Kısaca dizinin elemanlarını tek tek yazdırmak yerine for döngüsü yardımıyla yazdırmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5 tane eleman vardı. 5'ini de tek tek yazdırmış olduk. Bir de dictionary kullanarak yapalım. Mesela şehirlerin yanlarına plakaları yazsın. Var city array yapalım. Eşittir. Yukarıdan kopyalıyorum. Yapıştırdım. Mesela İstanbul'unki 34. Ankara'nınki 06. İzmir'inki 35. Plaka kodu. Antalya'nın 07. Çanakkale'yi hatırlamıyordum. Ona da baktım. 17. Aynı şekilde for'umuzu yazalım. Şimdi dictionary olduğu için normal yukarıdaki for'umuzdan biraz farklı olacak. Swift bunun için farklı bir kullanım yazmamıza imkan veriyor. Mesela city name virgül city number şeklinde. Daha sonra in city array süslü parantez açtım kapattım. Print şehir adı ters slash city name virgül plakası. Plaka kodu diyelim. Daha doğru bir tanım olur. Buraya da notumuzu alalım. Dictionary kullanımı şeklinde. Yine aynı şekilde let tanımlamamızı istiyor. Ve programı çalıştırıyorum. Programımız çalıştı. Şehir adı Ankara, plaka kodu 6. Şehir adı Antalya, plaka kodu 7. Çanakkale, İstanbul, İzmir şeklinde Yazdırmış olduk. Bu şekilde kullanarak aslında doğru bir dictionary ile nasıl for loop kullanırız öğrenmiş olduk. Swift for döngüsü kullanarak string içindeki karakterleri bulma yapalım. String türündeki bir değişkenin içerisindeki bütün karakterleri for döngüsü kullanarak ekrana yazdırabiliriz. Hemen onu da şöyle örneklendirelim. Karakter bulma diyelim. Var kelime eşittir we love Swift dedim. Daha sonra for karakter in kelimede dönecek. Bu kelimenin içindeki bütün harfleri tek tek bize yazdıracak. Hemen programı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi We love Swift. Döngülere son bir örnek daha yapalım. For döngüsü kullanarak 0 ile 100 arasındaki sayıların toplamını bulsun bize. Burada yapmamız gereken bir tane değişken tanımlayacağım. Total toplam değeri tutacak. Daha sonra for number in kaça kadar dönecek? 0'dan 100'e kadar dönecek. Bu for'un içinde yapmam gereken total eşittir total artı number. Daha sonra da en son olarak hepsinin toplamını yazdıracağım. Şöyle yapalım. Toplam toplamıdır şeklinde. Ya da toplam sayı diyelim. Son örnekte ne yaptık? Bir tane değişken tanımladım. Total eşittir 0'a eşitledim. Daha sonra bir döngü tanımladım for. 0 ile 100'e kadar, 100 de dahil dönsün dedim. Her girdiğinde mesela ilk etapta number 0 olacak. 0 artı 0 eşittir 0. Sonra döndü 1. Total kaç? 0. Number kaç? 1 eşittir 1'e. Daha sonra 2 gelecek number. Total kaçtı? 1'di. 2, 3. Total toplam 3 olacak. Bu şekilde 100'e kadar ilerleyerek bana toplam sayıyı yazdıracak. Hepsinin toplamını yazdıracak.
Programı çalıştırdım. Gördüğünüz gibi 0 ile 100 arasındaki sayıların toplamı 5050'ymiş. Benim döngülerle ilgili, özellikle for ile ilgili anlatacaklarım bu derste bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.